Elimde 2009 yılında Darphane tarafından filler için basılmış olan bir hatıra para görüyorsunuz. Size daha önce farklı hayvanlar için basılmış hatıra paraları göstermiştim. Bu da fil için basılmış hatıra para. Bimetal hatıra paramız bu. Normalde Anadolu'da yaşayan hayvanlarla ilgili basılan paraların üstünde Türkçe isimler olurdu. Burada Elephant yazmışlar. Sadece İngilizce yazısı var yan tarafında. Paranın üstüne baktığınızda içinin ve dışının farklı metallerden olduğunu görüyorsunuz. Bununla ilgili de Darphane'nin sitesindeki bilgilere baktığınızda dış tarafının %81 bakır, %15 nikel, %10 çinko olduğu yazıyor. Ama burada bir hata var. Çeşitli nümismatikle ilgili koleksiyon sitelerinde de aslında bu var. Çünkü aslında 81, 15 ve 10'u topladığınızda %106 oluyor. Benim tahminim %81 bakır, nikel genelde %4 oluyor, çinko %15 oluyor bu paralarda dış taraf için. Ama orta tarafındaki bilginin doğru olduğunu düşünüyorum. %75 bakır, %15 nikel, %10 çinko olarak yazılmış. Orada hani topladığınızda da tutuyor. Hem de diğer paralarda buna benzer olan diğer paralarda da benzer alaşımlar kullanılmış genellikle. Paranın arka yüzüne bakalım bir de. Arka yüzü daha önce de bahsetmiştim. Bu hayvanlı paraların arka yüzleri neredeyse tamamen aynı birbiriyle. Sadece alttaki tarih değişiyor. Etrafta çiçekler var ve ortasında bir Türk lirası yazıyor. En altta da tarih var. Üstte de Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Paranın çapı 26.15 mm. Ağırlığı 8.3 gram. Kenarlarına bakalım şöyle, düz basılmış paranın kenarları. Sanatçı da, yani bu üzerindeki tasarımı yapan sanatçı da Nalan Yerlibucak. 2010 yılı Ocak ayında da tedavüle giren, daha doğrusu tedavüle girmekten kastım aslında Darphane'nin satışa çıkardığı bir hatıra para bu. Yurt içi satış adeti maksimum 5000, yurt dışı satış adeti de 10.000 olarak belirlenmiş bu paramızın. Size daha önce diğer paralardan bahsetmiştim. O paraları da, Anadolu'da yaşayan hayvanlarla ilgili diğer paraları da videonun yan tarafında bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için de videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.